Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir güzel video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün kuzenlerimle beraber Brawl Stars oynuyorum. Biri yanımda kardeşim Emir. Biri de yanımda kuzenim Sıraç. Onun da ikisinin de kanalı var. Like atıp abone olmayı unutmazsanız seviniriz. Şimdi o zaman videoya geçelim. Görüyorsunuz karakterlerim 10 tane. Shelly Colt falan. 15 rütbelik Rosa'mı seçtim. O zaman başlayalım. Emir kendi tanıt.
Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün Brawl Stars oynuyorum. Yani kuzenlerimle oynuyorum, bir de abimle. Kuzenimin adı Sıraç. Yani onun kaç karakteri var bakalım. Onun 12 karakteri var.
12 tane. Hemen şöyle bakıyoruz. Bir dakika bakıyoruz. Hemen şöyle savaş. İşte size kuzenimin karakterleri. Bull, Dynamike, El Primo, Jackie, Rosa. Çok karakteri var. Rico, Brock, Barley, Colt, Shelly, Jessie, Nita, Darryl. Şimdi Emir'in karakterlerine bakalım.
Ya
8 tane. Colt, Nita, Shelly, Bull, Jessie, Barley, El Primo, Penny.
benim hesaplaşmaya girmem gerek.
Niye ya, sonra girer. Benim de hesaplaşmaya girmem.
Aa, benim bir sürü görevim var. Benim bunda görevim var.
Ya olsun, şimdilik bir videodayız. Oynayalım hadi.
Tamam. Ben mi alıyorum?
Hadi başlayalım. Başlıyoruz arkadaşlar. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmazsanız seviniriz. Çok seviniriz. Çok seviniriz. Yorumlarınızı bekliyoruz.
Arkadaşlar bu videoda bir de kutular açacağız.
Ne oynayalım?
Onu unutmadık sanmayın.
Aa, evet. Önceki videomuzda kutuları açtık. Onu da beğenin. O da güzel videoydu.
Şimdi videoya geçelim.
En az 50 tane kupa biriktirdik. Onları şey yaptık. Ve boom.
Dedik, oyun ekranımız geldi. Oo, karşı takım da güçlü.
Benim kardeşim ben Kadir Kralım arkadaşlar.
Ben Kadir Pro, Sıraç Baldıran.
Sıraç kuzenim. Kadir Pro. Yani benim hesabımda o, benim kardeşime verdim yani.
Geberin. Seni pis cüce El Primo. Al sana. Ama cüce de değil ha.
Primo.
Biraz boy var.
Dev gibi adam. Boy poslu.
Göbek var göbek.
Poslu moslu.
Poz.
El Primo beni öldürür. 100 canım var.
Diktim şuraya.
100 canım var.
Bana ne?
Yardım edin.
Öldürürse. Aa, ben de öldüm.
Çok güçsüzüz.
Benim ayı öldürdü. Ayı yok geldi.
Oğlum ben kimim?
Sıraç gel.
Ben bir tuka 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 tukayım.
Sıraç konuşsana.
El Primo'yu öldürdüm.
Çocuğum. Konuş.
Neyse çok konuşmayayım videomda. Ben burada öldürürüm El Primo'yu.
Ben görüşmek için uyuyorum.
El Primo öldürürüm. El Primo. El Primo. Aa, El Primo öldü. El Primo. Pis El Primo.
Oyunum kasıyor.
Nita. Geberten.
Lan korkma.
Nita beni gebertti. Nita'da 5 tane var. Nita'da 5 tane var. 12 canı var.
Time to take care of the weeds.
En çok Nita var.
Kırmızı düğme.
Sıraç oyunun sesini kıs. Öldürün. Öldü.
Öldürdüm. Öldürdüm. Ay.
Tam bir 15 saniyemiz daha var.
Ayı beni öldürdü. Ayı beni öldürdü. Pislik ayı. Çocuklar dalın.
Ben koşuyorum.
Sıraç dal.
Oğlum Gül beni öldürdü lan.
Gül.
Arada biz de oynayabilirsiniz istiyorsanız. Oda kuracağız. Ah yenildik.
Maç bitti ya.
Ben Rosa olmayacağım ya. Ben Jesse olacağım. Ben Jesse'yi çok güzel oynatıyorum.
Ağlıyorum. <laughs>
Emir sen Penny ol. Sıraç sen Rosa ol.
Sıraç sen Rico.
Sıraç sen Rico ol. Rico.
Abi.
Sıraç. Rico 3. Evet arkadaşlar geri geldik. Gördüğünüz üzere hop. Bir dakika şu.
Ben hazırı koydum.
Yaparsak ha.
Sıraç hazırı koy.
Ben de hazırı koydum.
Rico'cum. Sıraç.
Hop şöyle. Sıraç. Aa Sıraç'a bir şey oldu.
Sesini kapattı ya.
Hadi. Devam. Evet arkadaşlar geldik. Arada bir tatsızlıklar oldu.
Sıraç şimdi oyuna giriyor.
Sıraç oyundan bir atıldı. Sonra tekrar geldi. Sıraç hadi.
Şu an çevrim dışısı. Bende de.
Geliyor.
Tamam hazırı koy.
Koy başlayalım hazır hocam.
Orada bir şeyler var çocuk.
Başlıyor büyük karpışma. Hop. <laughs> Reklam veriyoruz ya.
Yanıma gelsene.
Bu arada bu videoya en az sizden 5000 ya da 10.000 like bekliyoruz. 5000 10.000 like.
Sıraç oyununun sesini kıs.
Çok pis ses var. Of of of, bana çok pis aldılar. Bana çok pis aldılar. Bana çok pis aldılar. Bana çok pis aldılar. Benim silahımı öldürdü El Primo'yu.
Aa, El Primo'nun canı bir beni öldürdü. Çok saçma ya.
Rosa öldü. Rosa. Rosa. Rosa öldü. Evet. Rosa'yı ben öldürdüm. Aha El Primo, El Primo.
Bir tane var, bir tane, bir tane, bir tane. Öl seni pis bol.
Emir, Sıraç yardım et.
Seni pis bol. Ay, ay, öldürdü beni ya. Gelsene abi ya. Ben de bayağı vardı.
Ben burada nelerle uğraşıyorum.
Neyle uğraşıyorsun? Rico bende olacak var ya. Of, öküz.
Ben şuraya yerleştirdim.
Ordu Smackdown.
Tak tak tak. Emir ordu çekti. Lan lan ölüyorum.
Şurada 4 tane var. Dipsos.
Bum.
Right
Bende de 4 tane var. Yani ne olmuş?
Bende 6 tane var.
Sıraç'ta da bir tane var.
Beni öldürecek bu. Ölüyorum, ölüyorum.
Destek istiyorum. Destek, destek, destek. Destek.
Destek geldi.
Teşekkürler. Maç bitti.
Yes!
Maçın adamı benim.
Bir dakika bakalım. Yeah, benim.
Sensin ya.
<laughs>
Adam bizi öldürmüş.
Tekrar oynamayın, çıkın.
Time to get constructive.
Boom.
Ben 70 tane adam öldürdüm be.
Ben değişeceğim karakterimi. Ben Bull olacağım. Ya da yok.
Ben şunu alayım ya.
Ben devam edeceğim ya ben Jessie ile. Jessie güçlü.
3 tane etkinlik aldım. Kuşatma ve sıcak bölge. Abi.
Aa, Emir'e etkinlik çıktı arkadaşlar. Ya nasıl çıkıyor?
Kuşatma ve sıcak bölge. İşte budur. Kuşatma oynayalım ama.
Ama Sıraç'ta yok ki.
Sıraç, sende kuşatma var mı?
Etkinlik. Onu oynayalım.
Tamam, al bakayım.
Ben de Jessie var hocam. Jessie, Jessie. Çöplükte oynuyoruz. Bakın şöyle altta çöplük yazıyor.
Ben kimi alsam? Ben koltuğu alayım burada.
Aa.
Sıraç, sen başka biri ol. Sıraç, Tony Mike ol, Tony Mike.
Şöyle şurada çöplük var.
Güçlü. Çöplükte oynuyoruz. İnanamıyorum arkadaşlar. Çöplükte oynuyoruz. Birazdan da benim kanalıma çekeceğiz bu videoyu.
Başka bir video çekeceğiz Emir'in kanalına da. Ona da like atın.
Sıcak bölge.
Aa, ben kalemi kapatmayı unuttum. Ben buradayım.
Ay dur. Nani var.
Oha, Nani. Nani arkadaşlar, Nani var. Nani futbolcu. Futbolcu Nani var. Beşiktaş'taki Nani gelmiş lan. Aa, hani futbol oynuyordu. Bıraktım lan futbolu. Darli var burada, Darli.
Daryl, Daryl.
Robot geliyor. Üçüncü kuşatma robotu geliyor. Dikkat edin.
Geber, geber.
Daryl'ı öldürdüm.
Ya, Nani.
Şöyle robot.
Abi.
Nani. Pis Nani. Oğlum cüce. Ne atıyorsun lan pis Nani? Oğlum vururum ha.
Gelme lan. Lan.
Vururum vururum.
Tamam, şimdi kimin üstüne odaklan?
Gel gel. Tomar 750. Tomar'ı ben öldürdüm.
Aa, Tomar 753 mü?
Ben buraya bir tane şey koyuyorum.
Ben burada bekliyorum. Önüme
Şuraya bir tane şey yap. Aa, savunma robotu. Ben onların kuşatma şeyine gidiyorum.
Aha, gördüm, geliyor.
Geliyor, haldır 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 haldır.
Oo,
Öleceğiz.
Öldüm. Maç.
Ya ama nasıl onların robotu oluyor, bizim olmuyor? Tek
Maçın adamı Tomar 753.
bunu oynayalım, bu güzel.
Hayır, sıcak bölgeyi daha oynamayalım.
Ya bu güzel, çok eğlenceli.
Ha, sıcak bölge Sıraç. Sıcak bölgeyi al. Orada daha iyi. Hem sıcak bölgede zıplama yeri var.
Hazırım. Aa, evet, kasa kırıyorsun.
Sıcak bölgenin içine giriyorsun 3 saniye.
Kasayı kırıyorsun değil mi?
Aa, kasayı kırmıyorsun. Bak fırlatma şeyinden gidiyorsun. 2 kişi gidiyor. 2 tane yer var veya bir tane yer var. O da yuvarlak. Orada 3 saniye bekliyorsun. 3 saniye beklersen kazanıyorsun. Sıraç hadi.
Şöyle burada az kalsın kameramı açıyordum. Bu arada diğer videolarda da açabilirim.
Sıraç'ın fıçı dolu şeyi var.
Şöyle şurada sıcak bölge dikkat yazıyor. <gasps> Çok dikkatli olun.
Ben bununla Penny alacağım.
Şöyle gördüğünüz üzere hop şöyle her şeyim burada. 30 tanesini geçmek için aldım.
Sıraç sen kaç yaşındasın Dynamite'da? 50 vardır değil mi? <laughs>
Yani 50-90 yaşındayım. 710 kupayım.
Ya hadi seni de.
Hadi ya, ben de hazırım.
Zaman geçiyor. Şarjım bitti ya.
Oha, video 11 dakika olmuş.
E olur tabii. 11 dakika olsun oğlum.
Yarım saatlik video çekiyoruz bro.
Tamam, 2 tane yer var. Zıplamamız gerek. Yok, koşacağız.
Sıcak bölgelere girin.
Allah ne verdiyse.
Sıcak bölgelere girin.
Allah ne verdiyse basacağız.
Sakın diğerleri girmemeli. Sırat sen diğer bölgeye gir. Sırat diğer bölgeye gir. Ya siz orada durun.
Say hello to my little friend.
Ya biriniz şu bölgeye gidin.
Kendi bölgemiz
Hadi. Emir diğer bölgeye gidin.
Barley var.
Koş.
Koşuyorum Allah ne verdiyse ama çok yavaş karakter.
Aha Penny hadi. Bekleyin orada. Ben öldüm.
Bana ne ölme. Bana yani.
Allah Allah, düzgün konuş videoda.
Ben buraya uçuş yapacağım.
Ya bizim yerde bir şey yok. İkisini de almalıyız. Oyun öyle.
Abi sen Sıraç'la git al orayı.
Ben buradayım.
Şurada Bull var. Bull çok güçlü. Bull çok güçlü. Hop, 6 canı var. Emir. Bull ölmüyor. Ya düzgün konuş. Hayır, kazanıyoruz.
Kazandı.
İşte bu, işte bu, işte bu.
Harikaydın Sıraç. Bak çok büyük alkışlıyorum seni. En küçük parmaklarımla bak sese bak sese.
Allah Allah.
Sıraç ben ciddi diyorum. Benim mahallem rütbe 9.
Nasıl ya? Ben El Primo'yum. Pardon. Ya ben Jessie'yi çok sevdim. Ben Jessie'yle oynayacağım.
Oğlum ya hiçbir şey yapamıyorsun.
Yipu. Aa, ben oraya şey koyuyorum. 3000 canlık roket.
Ya biz bundan çok az şeyler alıyoruz. Sıcak bölgede ve kuşatmada.
Sıraç bu güzel. Bu çok eğlenceli.
Biz kuşatmayı alırız lan. Alırız kuşatmayı.
Sıraç kuşatma.
En güçlü karakterlerinizi seçin.
Rosa en güçlü. El Primo'yu seçeceğim. Pardon, en güçlü karakterim bu.
Sıraç, kuşatma.
Emir senin... Sıraç. Sıraç sen şey ol. Jackie ol.
Evet Jackie güçlü.
13 rütbe bir de. Çok iyi.
Baksana. Jackie.
Evet arkadaşlar, Jackie aldı. O Jackie ellerini temizliyor hocam.
Run, nest run. Run, nest run.
Ben buraya şey koyacağım direkt. Şeylerimi kazanayım. Aha ben direkt şuraya bir tane koydum. 3300 canı var.
Dedim.
Onların şey.
Çiviler var ya.
Onları alınca mı?
Technology wins.
Ben bir tane
Saldır.
kuşatma robotunu öldürün.
Oh, no, you didn't. I'm in the lead.
Oha bizim kuşatmamız. Hadi robot.
Biz alırız. Biz alırız.
Kuşatma robotumuzun canı 70.
Aa, yardım edemedim.
Canı 20 kaldı o çok az. Ben burada şey toplayacağım. Çubuğu.
Dara. Bunlarda 5 kişi var.
Benim 200 canım var. Ananı bende bir tane çivi var. Düştü. Emir çivilerim.
Aldım.
Gel buraya Emir, çivileri koy.
Sıraç al onu da.
Ben de aldım bir tane.
Kuşatma robotu geliyor, öldür öldür. Biz ölmemeliyiz. Kuşatma robotu.
Lan Rosa da beni öldürdü.
Sıraç iş sende. Geber lan.
Kim kazandı? Tüh be. Ya ben de çözememiştim. Sonradan çözdüm. Hazırım. Sıraç. Ay Emir sen karakterin güçlü seç. Bull seç. El Primo seç. El Primo ol bence.
Evet, ordu Smack'ten çekebilirim.
Yani.
Sen de başka seç. Rosa.
Ama Jesse şey koyabiliyor.
Rosa, Rosa.
Sıraç sen de Bull ol, tam olalım.
Hayır.
Bence tam oluruz.
Sıraç Jackie ile iyi.
15 rütbe Sıraç'ın. Ay pardon. Sıraç 15 rütbe bence gir.
Arkadaşlar 2 saattir oynuyoruz. Bir şey açamadık. Elim ayağım dolaştı.
18 dakika olmuş lan video. Hadi ben hazırım.
Sıraç sen niye oyundan çıktın? <laughs> O zaman parmağının yerine dikkat et. Sıraç biz seni atıyoruz. Hadi bay bay. Attım. Şaka yapıyorum, atmadım atmadım.
Atmadık be. Takım kaptanı benim zaten, atamaz. Sıraç Bull ol.
Bu çok güçlü. Ananı.
Alacağız.
Korktum bir de. Alacağız ya, alacağız.
Kanını emeceğim onların. Kan şulumuş içeceğim.
Bu arada bir dakika Emir. Sen beni ekle, sen şeyi kapat. Aramayı belki arkadaşlar Sıraç'ın sesini duymuyor.
Duyuyordu.
Uzaktayız ya.
Yakınıma gel.
Neyse arkadaşlar.
Ağzını koy be.
Koydum.
Sanki Sıraç'ın sesini duysalar Sıraç'a aşık olacaklar ya. <laughs>
Düzgün konuş be. Neyse.
Leon var.
Leon! Allah kahretsin.
Leon var.
Leon bende.
Leon, Leon.
Sana ananı öldürdü beni.
Oğlum.
Leon beni öldürdü.
Leon yok oluyor. Ay Leon yok oluyor.
İki tane.
İki tane mi? Klonluyor kendini. Leon'un özel gücüne bak.
Allah, Max. Max beni öldürdü. Alın çivimi alın.
Bir o bir.
Abiymiş, ben Max san.
Berabere kuşatma robotu yok.
Bir bende bir öldürdüm. Bir öldürdüm.
Bize bir çivi daha gerek var.
Orada çivi doğdu.
Hello, hello, hello.
Abi abi abi.
Burada da Leon.
Leave me alone.
Ahan ahan.
Kuşatma robotumuz geliyor.
Time to take care of the weeds.
Oha onlarda 10 tane var. Smackdown.
Make like a tree and leap.
Aha öldü.
Ben Leon.
Rosa is my name, botany's my game.
Bizim kuşatma robotumuz gider şimdi. Leon.
Don't bother.
Aga ben şu Leon'u bir öldürdüm.
Aga ölmüyor.
Weed 'em and reap, darling.
Öldürdün mü Leon? Öldürdün mü?
Evet ben iki tane, çok güzel. Benim öldüm. Ya gitmedi.
Bizde 10 tane var. Kuşatma robotumuz gelmek üzere.
Hello, hello, hello.
Hadi kuşatma.
Hadi dal. Hadi koruyalım.
Şu Leon'u kuşatalım.
Robotu koruyalım. Robotu koruyalım.
Ben seni pis Leon. Buraya.
Ve bizim şey direkt öldü.
Biz de bunları kıralım. Biz de kıralım.
Ha ha! Beaten by a
Ben kaybettim. Öldüm.
Biz kazanacağız mı? Kazandık.
Yepo.
Hadi bakayım. Ne oldu lan Leon? Ne oldu bir ne oldu?
Ne oldu Leo? Ne oldu Leo?
Oğlum bana Leon çıkacak var ya.
Bir şey oldu Leon arkadaşlar. Bize daha Leon falan çıkmadı ya. Keşke çıksa. Abi ben Brock'u çok istiyorum. Dynamike bu falan. Aa 8 bit çok güçlü. Bir de Rico. Çok seviyorum. Carl da güçlü. Jackie de. Pam'i hiç şey yapmadım.
Ben Brock'u almaya az kaldı. O Brock harbi az kaldı.
Aa Emir'e Brock az kalmış arkadaşlar gerçekten. Bana... Aa Emir sen savaş kutusunda mısın?
Ben onu açtım. Ben bunu da açtım. Ben buradayım.
Ha tamam ben yakınım.
Almama çok az kalmış. Sıraç ne olur artık elmas kapmaca oynayalım. Bunlar çok az şeyler alıyoruz.
Yani
Yani ben şu an Brock'u almıştım.
ben de hatta belki ben buğuya geçerim lan. <laughs> Ama Sıraç gerçekten çok biriktirmiş.
Ben şu an Leon'daydım galiba.
Sıraç çok pis biriktiriyor arkadaşlar.
Bibi var. Bibi var.
O hesabını almış. Ne? Bibi.
Bother. Botany for the win.
Ya abi hayırdır abi, ben iyiyim abi, sen iyi misin abi?
Time to take care of the weeds.
Ben geliyorum. Ben geliyorum.
Time to blossom.
Ben özel gücümü kullanacağım Bibi'ye doğru.
Gel lan buraya.
Oh, bother.
Bebe ölmedi. Bebeği öldürün lan.
Ben bir kere bir kolta vursam. Abi çok iyi.
Arkadaşlar Bibi ölmedi. Sıraç dalsana ya. Ne bebek gibi orada geziniyorsun. Tok tık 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 tık. Tık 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 tık.
Aha Bibi nerede Bibi? Bibi nerede?
Aha Bibi'de 7 tane var burada.
Ordu Smackdown.
Öldü mü Bibi?
Ölmedi Bibi. Bibi'yi öldürsün.
Bibi'de 9 tane var. Aha ben aldım.
Öldü Bibi.
Ben aldım çoğunu. Jesse beni öldürür. Jesse beni öldürür. Jesse beni öldürür.
Jackie.
Aa, Jack işte. <gasps> Ananı öldüm Sıraç.
Aldım.
Emir sen kaç.
Ben en kıdemlinizim koru. Sultan. En kıdemli benim.
Ananı. Ananı avradım ben ölüyorum. Bak beni öldürdü.
Oğlum kim bırakmamışsınız?
Aktaş öldürür Sıraç. Ay Emir'i.
At. At.
Aktaş ak.
Ha.
Kırmızı takım yeniyor. Hayır Sıraç dal.
Ben çıkmamalıyım.
Emir bence sen de dal.
Alamam.
Jackie, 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 Jackie. Jackie, Jackie ölmeli.
Ya Jackie'yi öldürüyordum.
Jackie'nin 3000 canı kalmış.
Smack'ten çekiyordum.
Ya
Sıraç parçalarını yerine dizmeliyiz senin.
Sıraç bul ol ya.
Abi
Emir hiçbir şey seçme.
göstereceğim onu.
En güzel karakterlerini seçin. Sıraç en sevdiğim ve en güçlü karakterini seç.
Öldürürüz. Kan şurubu.
Öldüreceğiz. Kan şurubu gibi öldürürüz.
Arkadaşlar biz de yorulduk artık. Video birazdan biter.
Bakayım kaç dakika. Oo 25 dakika.
Video artık bitmek zorunda.
Video 30.
Birkaç
dakikada biter ya da bundan sonra biter. Bu oyunu.
Yine mi Bibi?
Yine Bibi. Onunu Bibi bitmiyor lan. Bibi bit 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 bit.
Oha, şu şey atan çok güçlü.
Ben Bibi'yi öldüreceğim. Ben Bibi'yi öldüreceğim.
Sprout!
Öldürdüm.
Sprout!
Bibi öldü.
Dynamike var.
Sıraç da Dynamike. <laughs>
Öyle değil. Karşı takımda Dynamike.
Tamam Sıraç da Dynamike.
Sprout!
Sprout beni öldürecek.
Kim kimi öldürüyormuş dede.
Allah Dynamike da beni öldürdü. Dynamike beni... Ya ben öldüm. Bende 5 tane falan vardı.
Ya sende 5 tane var lan.
Aldın. Sende bir tane var.
Bende 7 tane var bak.
Emir kaç.
Biz alıyoruz. Ben en kıdemliyim. Hayır!
Aha öldün. En kıdemlisi.
Kaç!
Bende çok var. Bende 8 tane.
Korurum, korurum, korurum. Gel. Dynamike, Sprout. Bunlar beraber değil. Kardeşimsiniz lan. Ben en son Sprout çıkardım dedi.
Hadi tamam ben kaçarım. Emir 10 tane vardı. Bende 10 tane vardı.
Sprout öldürdüm. Sprout öldürdüm. Sprout öldürdüm. Çok bende var. 13 tane bende var. Almam lazım, almam lazım.
Bibi ben. Hayır ölemedi. Emir kaç, Emir balon.
Hayır. Aa balon. Aa balon işimi bitiriyor.
İşte bu bitti.
Sprout da tam yanıma geldi.
Ahmet. O da Ahmet. Birazcık Ahmet. O 80 tane geldi bana. Neyse, videonun burada sonuna
Arkadaşlar videoyu bitirelim. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.
görüşmek üzere arkadaşlar. Oğlum bunun daha hiçbir şeyden haberi yok ya.